Nasıl oldu? Hırsız yakalamak için kırdılar, bayağı şeyleri kırdılar, döktüler camları. Ben yoktum evde. He, bir haftadan beri hırsızlığın arkasına hep düştüler. Ya yanlışlıkla tavana girmişler, sonra evin içine girmişler, aradılar onu. Baksana ne yaptılar evi. Bir haftadan beri bunun peşinde hırsızın. Saçmalık var ama evime neye girdiniz?
Bir gerginlik var. İnsanlar biri girmiş kameralara falan da çıkmış. Ama böyle bir koşuyorlar bir yerde, şurada yok, burada yakaladık, şurada koşuyorlar ama benim bir bilgim yok ama bir yukarıda olduğunu biliyorum. Bizim birader falan görmüş. Gerçekten de görmüş yani. Demiş sen ne arıyorsun burada falan. Kovalamış onu. Bir yerlere sığınmaya çalışıyor ama adam nedir, necidir bilmiyoruz. Akşam bayağı bir koşuşturmuşlar, yakalamışlar, benim haberim yok. Yabancı, yabancı, buralı değil. Çok eskiden oldu. Bayağıdır böyle bir şey yok ya. Hırsızlık mırsızlık değil kardeşim bu. Yani alacak verecek de yok. Bu insanların kimseyle alacağı vereceği yok. Herhalde değişik bir sapık bir insan bu yani. Farklı düşüncelerim var. Çocuklar şeye çekmişler, kameraya falan çekmişler. Hani pek ben görmedim ama çok görenler var. Anlatıyorlar çocuklar, gençler anlatıyor. Ya ben balkonda oturdum kardeşim. İnsanlar kalabalık bağırıyorlar. Burada, burada diye koşuyorlar. O bağırıyor burada. Bir insan bir aşağıda koşuşturuyorlar. Bir yukarıda koşuşturuyorlar. Ta tepeye çıkanlar var. Hani insan rahatsız oluyor yani. Yabancı bir geliyor senin kapına dayanacak. Onun kapısına dayanacak. Çoluk çocuk var. Korkuyorlar. Mecbur gençler de nöbet tutuyor.
Ateş yakıyor dedi evin içinde. Bizimkiler de korktu, ev yanacak diye camları kırdı mahalle. Bizim mahallemizin suçu yok. Bir haftadır bu olaylar sürüyor burada. Can güvenliğimiz yok. Akşam burada silah atıldı 3-4 tel. Yazık, günah değil mi? İnsanlarımız ölecek abiciğim. Bir haftadan beri burayı nasıl bir adamın biri girdi zaten. Bu olaylar büyüdü burada. 3-4 kişi midirler kardeşim? Burada sade değil. Yukarıki sokakta da geziyor bu adam dedi. Ama kim o? Hani yazık günah yakalanırsa ölünceye kadar dayak yiyecek burada. Ya kadın yalnız evin içinde, eşi yok. Bizim mahalle korkuyor. Kadını yakacak, kadını kesecekler diye bizim mahallede onu yalnız bırakmak istemiyor. Yalnız kadın yaşıyor. Kocası öldü, kimi kimsesi yok.
Mahallemizde hemen hemen bir haftadır sapık mı, hırsız mı, ablalarımız ve eşlerimiz gördüler bunları. Biz de Bir oraya bir buraya biz yetkililerden yardım istiyoruz. Gerçeğini söylüyorum. Ve burada özel hareket artık kim olursa olsun. Biz şu anda bir panik yaptı bizim vatandaşlarımız. Biz nasıl diyeyim, devlete sığınıyoruz. Başka bir şey yok. Bir de camlar, kapılar kırıldı burada ablanın. Ve biz bu mahallede hepimiz ama 20 ama 30 elimizden geleni yaptıracağız. Camlarını, kapılarını artık yaptırmaya çalışacağız. Ama sadece bir istem var. Ve lütfen kim olursa olsun biz Türk bayrağında yaşayan bir vatandaşız. Bize yardım bekliyoruz. Çünkü biz tehlikedeyiz. Çocuklarımızı bakkala dışarı salmıyoruz.
Yok yok abla sakin.
Kimse istemez hani bu hale gelsin.
Baksana kırdılar ya kadının evini.
Arka taraftan kırıyorlar erkekler. Işık tutuyorlar.